Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte toybox açacağız. Bakın bu benim kedim Duman. E, o gitsin. Şimdi sizlerle birlikte toybox açmaya açacağız. Bakın burada hmm, bu bu arada part iki olacak. Çünkü ilk part biri er, yani diğer diğer evde çekmiştim. Şimdi burada çekiyoruz. Hadi başlayalım. İlk kırmızıdan başlıyorum çünkü kırmızılardan çıkıyor. Bana kırmızıdan çıkmıştı. Hemen şunu şöyle. Çanta çıktı şöyle. Bir tane çanta çıktı. Bu sefer pembe, pembeyi açalım hadi. Kesin yine bir tane çanta olacak. Ee, kaykay. Bakın şöyle kaykay çıktı. Bunu da şöyle bunun yanına koyalım. Ben daha çok kırmızılardan gideceğim. Ondan sonra bu otuzluğu açacağız. Part üç yapacaktım ama e, part üç olmayacak arkadaşlar. Sadece part iki ve part, part bir olacak. Bu da part iki zaten. Çıktığında e, çok sert oluyor böyle. İçinde taş var gibi, taş varmış gibi oluyor. Yine aynı var, aynı. Artık anladım, anlıyorum yani. Ama bir tek hesap makinesinden anlıyorum. Çünkü ben hesap makinesi çıktı bana. Oradan anlayabiliyorum. Ama hiç böyle ses kaydedici çıkmadı. O yüzden ses kaydedici çıkarsa ne olur? Yani nasıl nasıl sert nasıl olduğunu bilmiyorum. Aa, bu, bu hiç çıkmamıştı bana. Bakın arkadaşlar, bu şimdi böyle ya. Bakın bunu açıyorsunuz. Artık bakın. Oo. Bu sihirbazlık çubuğu. Şöyle bir şey. Tabii bunu ben e, videonun sonunda daha iyisini yapacağım. Hatta videonun sonunda oyuncakları yapacağız. Ay şimdi çıkıyor. Yani daha önce çıkmamıştı. Videonun sonunda da par, part belki part bir, birde çıkan oyuncakları göstereceğim. Ama siz en iyisi diğer videoya videoya bakın.
Seyredin. Aa, bundan da çıkmamıştı. A- aynısı abime çıkmıştı. Bunu. Ama o da mesela bu şimdi giriyor değil mi? Hop, bunu böyle kaydırıyorsunuz tabi e, girmiyor artık. Tabii bunu söylemiyorsunuz yani yapacağınızı da. Yine çanta, aynı pembe bir çanta. Arkadaşlar bu arada ben iki yıldır video atmıyordum ve şimdi video atıyorum. Aa, bu sefer kırmızı kaykay çıktı. Hep bana yeşil çıkardı. Hiç kırmızısını görmedim. İki yıl sonra artık video yapmaya başladım. İnşallah yine böyle video atarım. Aa, bazen arkadaşlarımla da video atacağım. Hatta böyle sinema çekmeyi düşünüyorum. Böyle sinema tarzı bir şey. Ama bunu derim, ondan sonra hiç videoda çekmeyebilirim. Ama inşallah çekmeyi düşünüyorum. Yine aynısı çıkıyor yani. Aa, bu ne? Bu ne? Değişik bir şey, sarı. Ha, bundan da çıkmış şimdi. Şöyle direkt bunları videonun sonunda yapacağım arkadaşlar. O yüzden bunları atmıyorum. Ha, doğru, şurada varmış. Şöyle koyalım. Ama neyse, aynısı çıkmıştı zaten bana. Daha doğrusu yani ben bir tek e, sık yani şey ne derler, şu an yeni gördüklerimi yapıyorum. Daha daha yakından gösteriyorum. Yine aynısı çıktı. Bunu part birde zaten göstermiştim nasıl oluyor. Videonun sonunda da ben yapacağım. Ben, ama belki. Onu da bilmiyorum.
Bu sert. Hesap makinesi çıkmaz ama başka bir şey çıkabilir. Ha, bu da böyle suluk. Bu bana çıkmıştı zaten. Aynı rengi. Başka bir zaman ama. Tamam. Pis, pis, pis. Aa, bu ne? Bu turuncu. Ha, herhalde evet bu. Bu da bunu da diğer videomda galiba yapmıştım. Sıkılmayın diye hızlı hızlı yırta yırta açıyorum. Hemen şöyle toy box'umuzu. Aa, yine kaykay. Hiç şaşırmadım. Ve e, şu an sonuncu kutu ama tabii burada daha var. Tam otuz tane daha var. Şöyle şunu da şöyle açalım. Bundan da hesap makinesi çıkmayacak ve aynı şey. Hemen şöyle açalım şunu. Nasıl açılıyordu? Ha. Üzerim acıdı. Ve şimdi otuzluk. Ben ilk buradan başlayacağım. Kırmızıdan. Çünkü daha çok yani ben hesap makinesi kırmızıdan çıkardım ve içi de kırmızıydı. Belki bunda ses kaydedici olabilir. Eğer ses kaydı çıkarsa ben ee, böyle şarkı kaydeder. Okulda da dinlerim. <laughs> Fikrim bu. Ama çanta çıktı. Aha, aa, bu ne? Tebeşir. Ha, mıknatıslı tebeşir bu. Yani bunu daha önceden çıkmamıştı ama videosunu görmüştüm. Bakın böyle. Yazıyor mu bilmiyorum. Galiba yazmıyor mu? Aa, bu sert. Belki bunda ses kaydedici vardır ama e, hesap makinesi çok sert oluyor böyle. Tamam. Bu çok sert yani. Yani şu an bana sert geliyor ama. N- ne bu? Ha, toybox bilekliği. İlk katmanı bitirmemize az kaldı. Ortayı bitirmemize. Biteyim.
Ne? Yine aynı oyuncak arkadaşlar. Şimdi ya, aa, ben ama e, gerçekten hesap, aa bu çok sert. Hesap makinesi gerçekten olabilir. Yok. Ha, hesap makinesi olamaz bunda. Evet, şeymiş. Bu da kalem. Bundan da bana bir sürü çıkmıştı. Hem de bir sürü. Şimdi ortayı tamamladık. Buraya geldik. Çeksene. Bizim. Ee, arkadaşlar bundan da bana çıkmıştı. Şöyle bir şey. Durdurdun mu? Hı. Duman, dumanımız büyümüş mü arkadaşlar? Bir bir tane videom var. Kedimi tanıtıyorum diye. O sıra yılbaşıydı. Çok büyümüş mü? Artık on dört yaşında. Tabii e, bir yaşında, iki yaşında sayılıyor yani. Aslında bir de. Yani abi ne? Ha. Şey, yani normalde on dörtmüş. iki yaşında olan da yani bir işte iki yaşına girecek yani, tam sayılmıyor. bir yaşında olan kediler on dört, on dört yaşında sayılırmış. Bizimki de on dört işte. Ha, şunu göstermek istiyorum. Ama başka insan yani ben seyretmiştim. Bazen bozuk çıkıyor. Bu da bozuk. Bana bozuk çıkmıştı. Başka videolardan da seyretmişsiniz. Seyrettiğinizi düşünüyorum ki. Burada da o ışıktan çıkıyor zaten. O, oradan biliyorum ben. Ama şu an hiç bilmediğim bir oyuncak çıkmadı mesela bana. Yani bir tek daha önceden şu çıkmıştı ama şu an hala da biliyorum. Tamam. Ee, yine aynı ışık. Ve bu, burası sırayı da tamamladık. Kaldı bu sıra. Oo, bu sert mesela şu an bu sert. Ha, bu da kilit arkadaşlar ama bu çok çabuk kırılıyor. Oo, bu çok sert. Bakın. Sert bu. Bundan ses kaydedici çıkabilir. Buna güveniyorum. Gerçekten bu sert. Bakalım.